Selam arkadaşlar. Bir dakikada şu an çok garip bir şey yaşanıyor. Dalak kanka gel. Aha, öteki o da bize pusu kuruyor lan, çakala bak. Ulan oğlum hayırdır lan? Ha, ne oldu, ters köşe oldun kardeş? Nereye kaçacaksın, nereye? Ben de gelirim. Sen flash attıysan gelirim. Tut çek beni he. Elden ele gezdir beni kardeşim. Ya kanka madem diledik, sende şifa var.
Bariyerim var mı?
Bende bariyer var, sen kendini koru. Ölmezsin değil mi? Öldün mü?
Öldüm. Ama helal helal 2 kill'le başladım.
Olsun. Ters köşe. Çok garip bir kostümümüz vardı işte şu an. <laughs> Evet, selam arkadaşlar. Are you ready? Let's go. Vallahi ölümüne girelim, bariyerim var. Hiç korkmuyorum hiçbir şeyden. Nasıl tuttu lan o? O tutmadan eminim onu. Öldü lan bu. Oğlum öldü lan bir tane. Oha! Ne vurdu lan öyle? Düz mü çaldın? Düzü vurduk.
Yo.
<laughs> Kardeş daha dur ya, yeni başlıyoruz. Gelsene kanka, gelsene Allah aşkına, şunu burada kesersek bitti bu iş.
Orada mı? Dur geliyorum bekle.
Yapamazsın. Çabuk çabuk çabuk. Aha, Allah kahretmeye ya lan.
Onu kes.
Kessem kesebileceğim bir şeyim yok ki, nasıl keseyim?
Kanka geldiler. Kanka geldiler.
Gelsinler gelsinler, şeyim var benim.
Onu keserim gel onu keserim.
Allah'ım şeye döndüm tekrar. Bariyerimi basayım, buna da alacağım. Kesemeyeceğim ama kaç sen. MF ağla. Tamam. Şimdi arkadaşlar ilk item Nautilus var diye mahvolmuşla başlıyorum. Kostüm ya da kutu satın alıyorsan daha fazlasını alabilirsin. Çünkü öteki sitelerde direkt LoL'den alıyorsan çok daha fazlaya alıyorsun. Hesap.com.tr Türkiye'nin en ucuz RP sitesi ve aldığınız RP'de herhangi bir sıkıntı çıkarsa iki katını ben vereceğim. Benim güvencemle alışveriş yapabilirsiniz arkadaşlar. Fiyatlar ekranda, istediğiniz yerle karşılaştırabilirsiniz. Açıklama yorumda tüm linkler. Onun dışında her hafta benim bir çekilişim var sitede. Sağda görüyorsunuz, tek tıkla katılabiliyorsunuz. Hiçbir şart istemiyor. Çekiliş sonuçları da en aşağı kısımda burada görebiliyorsunuz. Siteye daha önceden kayıt olmuş olanlar çekilişlere katılmayı unutmayın. Açıklama yorumda tüm linkler. Öpüyorum, videoya devam edelim. Ya son isme bakar mısın? Yoğunlaşıyor. <laughs>
Hı.
Hop. Ah lan ki lan.
Sen
Lan lan E vardı, E'yi unuttum ben ya. Ha neyse, buna oynayayım ben. Üsttekiler geliyor. Sıkıntı yok. Gel gel bir daha keseyim seni, gel. Gel, çok istiyorsun kanka, bana hız verebilir misin? Ben yavaşlatıyorum bunu.
verdim.
<laughs> Geberdi bu. Şu Mişforşunu. Mişforşunu kesersek süpersin.
Dur sen daha.
Mişforşunu da geberdi. <laughs> Lan şuna şuna. Asıl hedef buydu. Bunun dışında herkes öldü. Ne diyorsun?
Gel giriyoruz. Bekle. Ben önce ben.
Go. Yandan dolaşıyorum. Dolaşamıyorum kanka.
Vur lan şuna.
Pasifi girdi. Aldım öldüm. <laughs> Gayet iyi.
Miss Fortune'un minyonuna bak.
MF ona yazıyordum zaten. 5 var mı ne diye. Güzel başladık ya. Ya sus da oyna ya. <laughs> Yaklaşamıyorum. <laughs> Az bırak gelsin adamlar be. Dilber evin barkın yok mu? Oğlum hiç yaklaşamıyor lan. Ne, bir tane vurayım lan. Sana vurayım. He, kule altında artık darlayacağız bunları. Gel bakayım. Hadi bakalım. Hop, W'leri atalım hemen. Darlama başlasın. Taramaya başlayalım. Baba bana sektiriyor ya bir de. Of süper tuttum lan. Tuttum da vuramadık çok.
<laughs> Darlama beni, darlama. <laughs> Ölüyordu adam, anasını satayım. Bir yandan da şey etti, nasıl lan dedi, kule altında farm alamıyoruz. Bırakmak istemiyorum kule altını.
Bir alt yapalım bunlara. Gel bak. Gel bakalım.
Yapalım anasını satayım hadi.
Bekle.
Vur.
Tanklıyorum.
Beni stana soktu.
Çık.
Aa, öldüm. Zaten şeyde gelmiş, Karthus da gelmiş.
İyi Nautilus öldük ya en azından.
Yani adama rahat vermiyoruz. Şu an önemli olan şey benim için bu. Bir can çalma alayım. Yoksa akıl kârdaydı şu yaptığımız. Evet, 6 leveliz kanka, ne diyorsun? Kule altı.
Ha, kanka olur bakalım bekle.
<laughs> Baba baba baba. Gelip bir de vuruyor ya bana. Nautilus. Nautilus gelmez.
At bakayım ultiye.
Tankla. Kule bende. Çıktım. Girdim. Sen kaç. Sen kaç. Şifa. Ah be.
Al.
Ben vurdun sandım da. Ondan böyle oldu.
Olsun olsun bir şey olmaz.
Olsun. Ben mi tilt oldum yazıyor. He, sen tilt oldun. Gel. Zınk. Aha, 6 level olmuş. Tehlike. Oo, geliyor lan.
Kanka ben
Geliyor lan, geliyor lan, geliyor lan. Beni kesecek lan. <laughs> Hop. Yer miyiz lan? He? Anasını satayım, kule daha çok vuruyor adamdan. Neyse döneyim ben bir. İlk itemi bitireyim. Evet arkadaşlar, bu arada video hoşunuza gidiyorsa ilk item bitti. Bu bana yaklaşıyor. Bu beni istiyor. Belki keseriz. Ha, bir dakika. Kaçış modunu açıyorum ben. Sen neredesin kanki? Of. Bekliyorum ha. <laughs> Gel. Gel güzelim. Ben bu canla ne yapabilirim diye düşünüyorum. Bakayım flash flash atsa keşke üstüme de. Of, sektirmeye çalışıyor. Tut beni. Tut beni, gel. Gel tut beni. <laughs> Öl lan. Tamam ölsün o ki. Ah lan, zorlasam onu da keseceğim ha. <laughs> Enayi baytet. Şimdi arkadaşlar video hoşunuza gidiyorsa aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Telefondan bir kere tıklayıp ekrana sol alttan like atabiliyorsunuz. Bu kadar basit. Şimdi bir de ikinci item statik alalım. Hasardan alalım bu sefer. Ve abone de olmayı unutmazsak çok güzel olur. Herkese iyi seyirler. Ağla kardeş. Ya Yasuo mu geliyor? Bırak gelsin ya. Aha. Aha. İstiyor, Yasuo geldi.
geldi.
Yasuo gördüm. Gel. O ulti atıyor. Bana ulti atmasın. Çaladayım. Göremez beni. Tamam. Birazdan Q'su gelecek. Azıcık arkandayım, helal et. Şöyle vuruyorum. Of, çok güzel vurdun ama W'su var şimdi bunun. Sıkıntı bunun şeyin, Nautilus'un Q'su kalmadı.
Şimdi güzelim tekrar. Gel hızlı verdim.
Attım baba Yasuo'ya. Hortumu var, dikkat et. Tamam, dojladım. Şimdi sıra bunda. Hiçbir şey yok. Minyona takıldı. Alırız, hepsini alırız bunların.
Arkaya gel.
Bir hızım var mı? Olsun. Aldım onu. Devam. Ver bana bir şeyler ver. Şunu keseyim, o kolay. Anasını satayım, ölmedi lan.
Duralım.
Oğlum bu ne lan? Ne vuruyor lan? Bu ne yapmış? 4 kill, 3 kill.
Kanka koş.
Ver hızı. Abone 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 abone. Hop. Ah lan. Ya sokayım senin duvarına. Kanka dolaşacağım mecburum.
Koş bakayım.
<laughs> Aha. Çok iyi hız verdin. Ya önüne geçti, inanamıyorum. O zaman sen öleceksin. Sen öleceksin. Sen de öleceksin. Hız ver. Hızı ver. Aldım bunu. Oha oğlum ne vuruyor lan öyle o? Hayvan. Hele hele. Kanka bu oyun niye botlu dönüyor? Niye herkes buraya geliyor? Ben anlamadım. Ah Zed'e bak. Zed git saldır lan ona. Madem çok heveslendin. Hadi almadan gelme onu. Helal oğlum ha. Aa nasıl çaldım lan onu. Aha gel gel gel.
Milyonlar geliyor oğlum.
Gel gel gel. Gelmiyor. Ben saklandım, sen orada kal.
Tam burada, tam ortamızda.
Geliyor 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 gönlümün efendisi. Hop. Selamünaleyküm lan, buradayım lan, buradayım lan. Hadi git hadi. <laughs>
<laughs> Adam gitmeye bile çalışmıyor artık.
Vallahi saldı artık. Arkadan dolaşmamız yok mu ona? Gel gel benle gelsene be. Şuraya iteyim. Gel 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 gel. Tahminlerime göre şu an tam ucunda. Allah kahretsin. O nereye attı lan bu?
Ama
Oo MF'ye bak. Kankam şu an aramızda dağlar var. Geliyorum şimdi sana. Biraz dayanır mısın? Tamam, bana atmadı hortumu. Geldim, sendeyim.
yardım et.
Yardım etmez miyim be? Biraz oynayalım. Lan ölme lan. Ölme lan Pepe. Kanka yapabileceğimin her şeyi yaptım, olmadı.
Neyse olsun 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 olsun.
Ben buraya yine saklansam gelir mi acaba? Ebedi aldım. MF kaç?
Ah, kartuş geldi.
Oo. Yo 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 yo. Tamam bak bu daha güzel oldu. Buradan geçti dokunmadıysam. Morgan Freeman. İsmi güzel ha. Hop. Ananı. Babanı. Oğlum dur lan.
Ulti at lan.
Oğlum bu ne lan? Sağlam vuruyor ha. Kaçayım ben. Aha atamadan geberdi Allah'tan var ya. Ne? Beyler döndüm. Şimdi şunu bitirmem lazım. Aha bitiyor. Aha bak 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 bak. MF'ye ulti attım bottan. Saldır oğlum buna. Saldır oğlum. Lan saldırsana adam saymış. Lan aha Yasuo geldi. Eyvah şimdi beyler işler kötü. Böyle stack toplayayım ben. Yemeyiz onu aslanım. Gel ya gel kapşak ya. İyiydi. Gel bak canım az. Gelebileceğini sanman güzel bir şey. Bay bay diyoruz sana hayatım. <laughs>
148 36 to the 9.
Beğenin lan.
Representing the ABQ. What up, biatch?